Hacca gitmek istiyorum. 6 yıldır ismimiz yazılı, çıkarsa gireceğiz inşallah ama benim saçım açık. Gidip gelince kapanmak zorunlu mudur? Dinen hacca gidip gelince kapanmak zorunda mıyım?
Efendim yani biraz önce dedim bakın Hacer-ül Esved'in huzurunda ne diyoruz? Allahümme imanen bik ve tasdiken bi kitabik ve vefaen bi ahdik ve ittiba'en li sünneti nebiyyike ve habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Yani namazda da öyle bakın. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Yani namazda da öyle. Allah'a söz veriyoruz. Sana kulluk edeceğim ya Rabbi diyoruz. Ama hac, ama namaz, ama oruç, bunları yapan kardeşlerimiz yani o tesettür emrine de uymalıdırlar. <clears throat> Uymuyorsa <clears throat> namazı namaz değil mi? Orucu oruç değil mi? Femen ya'mel miskale zerratin hayran yerah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yerah. Zerre kadar hayır işleyen mükafatını, şer işleyen de karşılığını görür. Yani demek ki tesettüre uymamasının hesabı ayrı olur. Hacca gitmiş olmasının sevabı ayrı olur. Ama yakışan ne? Yakışan orada Arafat'tan iniyorken hacı bir kuş gibidir. Ne kadar da pak, yeni doğmuş gibidir. Bir inkılap olsun hayatında. Mukaddes yolculuk bir inkılap olsun hayatında. Yani harama, helale riayet etmeli, örnek bir Müslüman haline gelmeliyim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. İlk WhatsApp video sorumuz gelsin, görelim.
Selamun aleyküm hocam. Hayırlı sabahlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Size bir şey soracağım ama iki kere ümreye gitmiş bir insan için hac ona farz mıdır? Yani hacca gitmek zorunda mı? İki kere ümreye gitmiş ama hacca gitmek zorunluluğu oluyor mu? Bunu soracaktım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayır efendim, yani hacca gitmek zorunluluğu olmuyor. Estağfurullah. Velillahi alennâsi haccul beyti men isteda'a ileyhi sebila. Yani gücü yetene hac farzdır.
Gücümüz, yani paramız var ama bu sefer de kura çıkmıyor.
Evet.
Değil mi? Yani burada bir devletimiz var. Suudi Arabistan'da bir devlet var. Onların prensipleri var. Bizim prensiplerimiz var, kararlarımız var. Onlara uymak mecburiyetindeyiz. Yani onları dinlemeden ben başıma buyruk başka yollarla bir yol bulayım, gideyim. Doğru değil. Onlar doğru değil.
Doğru değil.
Evet.
Peki hocam iki defa umreye gitmiş bir kişi üçüncüsünde gidemez, illa hac yapmak zorunda diye de bir şey yok.
Böyle bir şey yok efendim.
Ya istediği kadar umreye gidebilir.
Tabii tabii efendim, tabii tabii.
Değil mi? İstediği kadar gidebilir. Teşekkür ediyoruz izleyicimize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.